Gördünüz mü? Yaklaşık olarak 100'e yakın depremi inceledim. Ve bakmış olduğum, izlemiş olduğum videolarda bu kadar ağır bir hasar kesinlikle olmamış. Fakat başka bir alanda yapılan yine Amerika'nın HAARP teknolojisiyle inanılmaz bir derinlik açmış. Ve o teknoloji şimdi acaba Türkiye üzerinden yapılacak olan stratejik bir oyun mu? Antakya, Hatay'ın Kahramanmaraş merkez üssü olduğu halde amaç Antakya, Hatay'dan başlayarak toprakları aynı Filistinlerden satın aldıkları gibi bizden de topraklarımızı satın almak isteyen İsrail'in bir oyunu muydu bu? Büyük Orta Doğu Projesi. Çok dikkatli takip edin.